Tanım cümleleri bu kimdir, bu nedir sorusunun cevabı olan cümlelerdir. Örneğin oyunculara rollerinde unuttukları sözleri izleyicilere duyurmadan söyleyip hatırlatan kişiye suflör denir. Cümlesinde suflör nedir sorusunun cevabı verilmektedir ve bu bir tanım cümlesidir. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde birden fazla tanım cümlesi vardır? A seçeneği dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araç, kendine özgü kurallar içinde gelişen bir anlaşmalar sistemidir. İnsanlar eski çağlardan beri dille iletişim kurmuşlardır. Uygarlık ilerlemesini büyük ölçüde dile borçludur. Uygarlık yolunda ilerleme de ancak dile sahip çıkmakla başarılacaktır. A seçeneğinde sadece şu kısım bir tanımdır. Bir tane tanım bulunmakta. B seçeneği bir kimsenin düzenli olarak günlük olaylarla ilgili yorumlarını, düşüncelerini üstüne tarih atarak kaleme aldığı kısa yazılardır günlükler. Günlükler pek çok edebi esere esin kaynağı olurlar. Günlüklerden hareketle birçok roman ve öykü yazılmıştır. Çocuk Kalbi günlüklerden hareketle yazılan ünlü romanlardan biridir. Burada da dikkat ettiğimizde günlükler tanımlanmış ve bir tane tanım cümlesi bulunmakta. C seçeneği anmak, sevgi töreni ya da bir sevgi şöleni yaşamaktır. Bu şöleni, bu töreni ben sevdiklerime karşı sürekli yaşatmak istiyorum yüreğimde. Fakat samimi duygular ve bu anma isteği acaba nereden geliyor? Şimdi şunu anlıyorum ki gerçekten anmak sevmekten başka bir şey değildir. Çünkü sevmek bir anıyı hiç ayrılmadan içinde yaşamaktır. Bakın burada anmak ile ilgili bir tanım cümlesi var ve sevmekle ilgili bir tanım cümlesi var. Burada iki tane tanım cümlesi bulunmakta. D seçeneği ihtiyaç duyulan günlük besin miktarı yaşa, cinsiyete, kiloya, boya ve fiziksel hareket seviyesine göre değişmektedir. Birçok bilimsel kurum tarafından standart kabul edildiği için bizler ihtiyaç duyulan günlük kalori miktarını iki bin yüz kalori olarak alıyoruz. Her ne kadar bu sayılar sağlıklı bir besleme düzeni oluşturmada son derece önemli olsa da yediklerimizin kalitesi de önem taşır. D seçeneğinde hiç tanım cümlesi bulunmamakta. C, e, C seçeneğinde gördüğümüz gibi birden fazla tanım cümlesi bulunmaktadır.
Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede tanımlama yapılmıştır. İsimleri niteleyen sözcüklere sıfat denir. Bakın burada bir tanımlama yapılmış. A seçeneği doğru. B. İkinci cümlede nesnel bir anlatım vardır. Türkiye yedi bölgeden oluşur. Doğru. Kişiden kişiye değişen bir ifade bulunmamakta. Dolayısıyla B seçeneği de doğru. C. Üçüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Antalya yaz aylarında daha sıcak oluyor. Bakın burada da bir karşılaştırma söz konusu. C seçeneği de doğru. D. Dördüncü cümlede değerlendirmede bulunulmuştur. Beyaz Gemi romanında bir çocuğun masalsı dünyası anlatılır. Bu bir değerlendirme cümlesi değildir. Onun için doğru cevap D seçeneğidir. Bir yapıt veya sanatçı hakkında öznel ve nesnel görüş bildirmeye değerlendirme denir. Değerlendirme içeren cümlelerde sanatçının ve yapıtın iyi veya kötü yönleri ortaya konulmaya çalışılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde değerlendirme yapılmıştır? A. Kitaplarımı siyah deriyle güzelce ciltledim. Bakın bu bir yapıt ya da bir sanatçı hakkında öznel ve nesnel bir görüş bildirmek değil. B seçeneği, bu konuyla ilgili birçok kaynağı derinlemesine inceledim. Bakın bu da herhangi bir e, yapıt ve sanatçı hakkında bir görüş bildirmek değil. C seçeneği, yazar son öyküsünde abartılı bir dil kullanmayı tercih etmiş. Bakın burada yazarın eseri hakkında bir görüş bildirilmiş. Nedir bu görüş? Abartılı bir dil kullanmış. D seçeneğine bakalım. Öykülerinde köyden kente göç eden insanların yaşamını konu edinmiş. Bu bir değerlendirme değil. Onun için doğru cevap C seçeneğidir. Bu cümlelerde aşağıdaki anlam özelliklerden hangisinin örneği yoktur? Bakalım. Bayramda şiiri oldukça etkili okudun. Bakın bu bir beğeni cümlesidir. Yazarın son romanı da son hikayesi kadar güzel. Bakın bu bir beğeni cümlesi. Aynı zamanda bir karşılaştırma cümlesi. Bakalım, araba kullanırken hız kurallarına uymalısın. Bu bir uyarı cümlesi. Farz et ki bütün sorunlarını kısa sürede hallettin. Farz et ki ile başladığı için bu bir varsayım cümlesi. Dolayısıyla A seçeneğinde varsayımın, C seçeneğinde beğeninin, D seçeneğinde uyarının örneği bulunmakta ama olasılığın örneği bulunmamakta. Doğru cevap B seçeneğidir.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde ön yargı söz konusudur? Sanat, gerçeğin farklı bir dille yorumlanmasıdır. Hemen herkes dış dünyayı görür ve kendince anlatmaya çalışır. Fakat sanatçı bu anlatıma işinde sıradan insandan farklı olmalı. Ancak bizim ülkemizde sanat hiç gelişmeyecek. Ön yargı dediğimiz bir konu hakkında peşin hüküm vermektir. Şimdi baktığımızda dördüncü cümlede ancak bizim ülkemizde sanat hiç gelişmeyecek bir peşin hüküm söz konusu olduğu için burada dördüncü cümlede bir ön yargı söz konusu. Doğru cevap D seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlam özelliği yay ayraç içinde yanlış belirtilmiştir? Bakalım. Emin olmadan bir durumla ilgili fikir veya hüküm veren cümleler ön yargı cümleleridir. Bir şeyin doğru veya yanlış yönlerini belirten cümleler eleştiri cümleleridir. Öyle kabul edelim anlamı taşıyan cümleler varsayım cümleleridir. Bir sorunun çözümüne yönelik fikir veren cümleler öneri cümleleridir. Şimdi şıklara bakalım. Bu şiiri hayatta ezberleyemez. Bakın bu bir ön yargıdır. Çünkü emin olmadan bir durum hakkında fikir veren, hüküm veren cümlelerdir. B seçeneği derslerini bitirmeden dışarıya çıkma öneri denmiş. Bu bir öneri cümlesi değildir. Çünkü öneri cümlesinde bir sorun olacak ve bu sorunun çözümüne yönelik bir fikir verilecek. B seçeneğinde böyle bir durum söz konusu değil. C seçeneğine bakalım. Bir an için öğretmen olduğunu düşün. Varsayım cümlesi doğru. Yani öğretmen olduğumuzu kabul ediyoruz. Varsayım cümlesi doğru. D. Bazı davranışların senin gerçek değerini or- gerçek değerinin ortaya çıkmasına engel oluyor. Dolayısıyla burada bir olumsuz eleştiri var. Yanlış bir yön belirtilmiş. Bu da doğru ama B seçeneği yay ayraç içinde yanlış belirtilmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem olumlu hem olumsuz eleştiri vardır? A. Şairin betimle, betimlemeleri tıpkı usta bir ressamın fırçasından çıkan bir resim gibi etkileyici olmuş. Burada sadece olumlu eleştiri var. B seçeneği, bu hikayede kahramanların gerçek hayattan seçilmesine özen gösterilmiş. Bakın burada da olumlu bir eleştiri var. C seçeneği, eser roman tekniği açısından oldukça başarılı fakat çevre, çevre betimlemelerine gereken özen gösterilmemiş. Bakın bu kısım olumlu bir eleştiridir. Fakat çevre betimlemelerine gereken özen gösterilmemiş kısmı da olumsuz eleştiridir. D seçeneği, yazarımız bu son kitabında da öteden beri olduğu gibi topluma ayna görevi üstlendiğini bize bir kez daha ispat etmiş. Burada da olumlu Bir eleştiri var. Hem olumlu hem olumsuz eleştiri C seçeneğinde yer almaktadır.